Merhaba arkadaşlar, Annemin İğne Oyaları kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yine güzel bir modelim var. Modelimi bu yazmaya uygulayacağım. Yazmam siyah zemin üzerine böyle renkli büyük güller var içinde. İpliklerimi de içindeki renklerden kullanacağım. Şimdi yapılışına geçiyorum. Alt kısmını yeşil rengimle yapacağım. İpliğimi başa düğümlüyorum. Buraya bir zürafa yapıyorum. Zürafanın içine batarak yandan düğümümü atıyorum. Buranın içine küçük bir yaprak yapıyorum. Yaprağın içinden batarak üzerinden düğüm atıyorum. Şimdi tekrar zürafanın içine batıyorum. Bu şekilde sinek kanadı yaptım. Yanındaki zürafanın içine batıyorum. Yanına da iki tane daha sinek kanadı yapacağım.
Sinek kanatlarını yaptım. Şimdi buraya 4 tane zürafa yapıyorum. Bir tane zürafa atlayıp yanındaki zürafanın içine batıyorum. İpimi dönerek başa bir düğüm atıyorum. Bu şekilde alt kısma yuva oluşturdum. Şimdi yuvanın içine batarak küçük bir yaprak yapıyorum. Yaprağın içinden batarak üzerine bir düğüm atıyorum. Şimdi yuvanın içine tekrar batıyorum. Bu şekilde tekrar yukarı yaprağın içine batıyorum. Şimdi aşağıya battım. 3 tane yaprak oldu. Tekrar yukarı batıyorum. 5 tane yaprak olana kadar devam ediyorum. Son kez aşağıya battım. Bu şekilde yaprağımın tek kanadını yaptım. Buraya bir yaprak yapıyorum.
Yaprağın içinden batarak üzerinden düğümümü atıyorum. Tekrar aşağıya batıyorum. Burayı biraz fazlaca bırakarak yanına aynı şekilde tekrar yapacağım. İki tane yaprağımı yaptım. Bunların üzerine modelimi yapacağım. Şimdi tekrar içine batarak sonuna düğüm atıyorum. Diğer tarafı çeviriyorum. Buraya küçük bir yaprak yapıyorum. Buraya da buradaki yaprağımın diğer kanadını yapacağım. Yaprağımın diğer kanadını da yaptım. Şimdi tekrar diğer tarafı çeviriyorum. Buradaki yuvanın içinden batarak bu şekilde ipliğimi arkadan getirerek alt kısma düğüm atıyorum. Bu şekilde. Şimdi yanındaki zürafanın içine batıyorum. Buraya da 4 tane zürafa yapıyorum. Yanına tekrar sinek kanatlarından yapacağım. Alt kısmını tamamladım. Orta kısmına 5 tane sinek kanadı yaptım. Şimdi üzerinin yapılışına geçiyorum.
İpliğimi buradaki yaprağımın içine düğümlüyorum. Bu şekilde yönünü bu tarafa doğru düğümledim. Altına alarak buraya küçük bir yaprak yapıyorum. Yaprağın içine batarak yukarıdan bir düğüm atıyorum. Tekrar aşağıya yaprağın içine batıyorum. Bu şekilde. Şimdi yanına biraz büyükçe bir yaprak yapıyorum. Yaprağımın içine batarak yukarıdan bir düğüm atıyorum. Biraz yana doğru kaydırarak düğümümü. Buranın içine de küçük bir yaprak yapıyorum. Üzerinden düğümümü attım. Şimdi tekrar aşağıya batıyorum. Yanına tekrar bir yaprak yapıyorum. Bu büyüklükte. Şimdi yaprağımın içine batarak yana doğru kaydırıyorum düğümümü. Buranın içine 3 tane sinek kanadı yapıyorum.
Üstteki sinek kanatlarını tamamladım. Şimdi aşağıdaki yaprağın içine batıyorum. Bu şekilde yanına bir sinek kanadı yapıyorum. Şimdi en alttaki yeşil yaprağımın içine batıyorum. Buraya da bir sinek kanadı yapıyorum. Bu şekilde bu taraftaki yaprağımın dalını tamamladım. Buradaki ipliğimi de kesiyorum. Yanındaki dalın üzerine de değişik renkte bir aynı şekilde sinek kanatlarından dal yapacağım. Modelimi tamamladım. Diğer renkteki dal da yaptım. Buradaki yaprağın üzerine de turuncu ile beyazdan dallar yaptım. Son hali bu şekilde. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.